Arkadaşlar, herkesin aslında gidip piknik yapası var. Aslında belki evinde dinlenesi var. Ama bugün burada sağlıklı yaşama, spora bir dikkat çekmek için ve tabii ki bağımlılıklardan uzak bir nesneye dikkat çekmek için buradayız. Peki bu etkinliğimiz ne? Bu etkinliğimiz arkadaşlar, sağlığın keyfini birlikte sürelim. Çok güzel bir etkinlik. Bakın, sağlığın keyfini birlikte sürelim. Hep beraber bugün bisiklet süreceğiz. Yaklaşık 8 kilometre boyunca bisiklet süreceğiz. Ne yapacağız? Buradan çıkacağız. Çarşı içine, valilik, pazar yerinin içerisinden aşağı gideceğiz. Ardından tren garına doğru, Çanakkale'ye doğru gideceğiz. Sonra aynı şekilde sahilden geri geleceğiz. Yaklaşık 8 kilometre. Arkadaşlar kesinlikle yarış yapmıyoruz. Kimse birbirini geçmiyor. Birazdan zaten bir role play yapacağız. Yelkene kadar gideceğiz. Öncülerimiz olacak, artçılarımız olacak. Kesinlikle çocuklarımız var aramızda. Gruptan kopmayacağız. Toplu gideceğiz, toplu geleceğiz. Halkımızın yoğun olduğu yerlerden geçiyoruz. Neden? Yeşilay'ımızın yapmış olduğu tütün, alkol, madde, teknoloji ve kumar bağımlılığına dikkat çekmek için. Hepiniz şu anda zamanından tasarruf ettiniz. Burada aramızdasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Peki tur sonunda ne olacak? Günün anlam ve önemine istinaden Yavuz abi seni buraya almak istiyorum. Yavuz abiye büyük bir alkış arkadaşlar. Her sene sağ olsun Yavuz abi bizi kırmıyor. Bizim sponsorumuz oluyor. Bu sene de ben dedim ki Yavuz abi senin gönlün kalbin güzel. Bizim yönetim kurulumuzun da gönlü kalbi güzel. 16 kişilik ekibimizde yer alır mısın? Seve seve yer alırım dedi. Bu sene de Yeşilay Yönetim Kurulumuza girdi sağ olsun. Ve gene bizim sponsorumuz oldu. Bugün bisiklet ve aksesuar çekilişlerimiz olacak. Biliyorsunuz çekilişlerimiz çok zevkli oluyor. Çekiliş anında kumanyalarımız dağıtılacak. Meyve sularımız, suyumuz, kahvemiz, çayımızı içeceğiz. Süleymanpaşa Belediye'mize çok teşekkür ediyoruz. Kumanyamızı, suyumuzu, meyve suyumuzu karşıladı. Kızılay'ımıza çok teşekkür ediyoruz. Kızılay'ımız şu anda ikram aracını açtı. Sabahtan beri çay, kahve, kek ne varsa dağıtmaya çalışıyor. Kıymetli arkadaşlar, bir de biz ne yaparsak yapalım hiçbir zaman onlar olmazsa başarılı olamayız. Çünkü yaptığımız işleri onlar halkımızla buluşturuyor, farkındalık yaratıyor ve sizlere bu haberlerimizi paylaşıyor. Bakın burada çok değerli basın mensuplarımız var. Onlara da büyük bir alkış istiyorum. Şimdi kıymetli arkadaşlar, dün Dünya Tütünsüz Günü'ydü. Size bir şey göstermek istiyorum. Hani bu filmlerde görüyoruz ya köpek balıkları. Bir sürü filmler var.
Korkuyoruz hepimiz denize girdiğimizde bu köpek balıkları bizi paramparça ediyor diye. Ama yapılan araştırma, genel merkezimiz sağ olsun genel başkanımız iyi bir ekip topladı. Çok iyi bir çalışma yaptı. Bakın bu size gösteriyorum arka taraf. Basına sonra göstereceğim. Bu korktuğumuz köpek balığından yılda dünyada sadece 7 kişi hayatını kaybediyor arkadaşlar. Dünyada 7 kişi. Ama sigaradan 7 milyon kişi hayatını kaybediyor bir yılda. Göstermek istiyorum. Aynı şekilde bozayı nerede bozayı? Bozayı ne yaptınız? Evet. Bakın arkadaşlar hepimizin korktuğu ayıların adına film çekildi ve Oscar adayı aldı hatta, değil mi? İsmini vermeyeyim filmini, reklam olmasın. Bu bozayı da dünyada sadece yılda 5 kişinin ölümüne sebep oluyor. Ama sigara dünyada 7 milyon kişinin ölümüne neden oluyor. Bir de ne var arkadaşlar? Yılan var ama yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar diyoruz. Ama arkadaşlar bakın bu piton yılanı var ya, piton yılanı. Bundan da çok korkuyoruz. Bundan da dünyada arkadaşlar sadece 3 kişi ölüyor yılda. Sigaradan 7 milyon kişi ölüyor. O zaman ne diyoruz? Dün Dünya Tütünsüz Günü'ydü. Arkadaşlar görünen düşmanlar var, bir de sessiz düşmanlar var. Sessiz düşmandan da uzak kalmak istiyorsanız Yeşilay olarak, Yeşilay Danışmanlık Merkezi olarak ve tabii ki sağlık olarak da hastanelerimiz, doktorlarımız olarak her şeyde yanınızdayız. Bu vesileyle de Dünya Tütünsüz Günü'nde altını çizdik. Ben hepinizi çok seviyorum. Herkese alkışlattım. Bir alkışla, bir alkışla arkadaşlar 16 tane birbirinden değerli yönetim kurulu üyemiz var. Yani o kadar çalışıyorlar ki onlara büyük bir alkış istiyorum. Diğer alkış arkadaşlar bizim vermiş olduğumuz mücadelede en büyük destekçimiz olan, bakın arka tarafta polislerimiz var, narkotik ekibimiz var. Onlara büyük bir alkış. Başta emniyet müdürümüz olmak üzere bütün polisimize bir alkış, jandarmamıza bir alkış. Tabii arkadaşlar bir de ambulansımız var, ambulansımız, sağlığımız var. Ona da büyük bir alkış. Şimdi burada Muzaffer abi gel. Necmettin abi. Hemen buradan söyledi. Ne varmış? Arkadaşlar temiz var. Aynı zamanda neydi? Neşeli pedallar var. Aynı zamanda ganos var. Aynı zamanda Mutlu. İyi sesli değil mi? Tamam. Gençlik sporlar. Ve onun dışında da sizler varsınız. Namık Kemal Üniversitemiz var. Hocamız burada. Hepsine büyük bir alkış. Arkadaşlar şimdi size dönerek anlatıyorum. Şöyle yapacağız. Bakın burası en fazla 2 bisiklet alır. Hem bize şey olsun. Yolda yapacağımız güzergahı üçlü dörtlü yapacağız. Temizdeki arkadaşlar bir el kaldırsın. Temizdeki arkadaşlar siz aranızda paylaşın. Grubu arkadan toplayacak arkadaşları ayarlayın. Grubu ortadan yönlendirecek arkadaşları ayarlayın. Gruba öncü olacak arkadaşları ayarlayın arkadaşlar.
Yarış kesinlikle yok. Yavrularımız var bakın. Minicik. Gel oraya. Koş koş koş. Gel, seni istiyorum. Çabuk. Gel. İstemiyor. Sen gel. Gel. Cimbombo mu gel. Ben Beşiktaşlıyım. Sıkıntı yok. Gel. Bakın arkadaşlar böyle yavrularımız var aramızda. Daha da küçükler var. Onun için yarış yapmıyoruz. Farkındalık için gidiyoruz. Farkındalık için geliyoruz. Ha, ben en önde giderim. Bana yer açarsınız, o ayrı. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bisikletleri ters çeviriyoruz. İkişerli olarak yelkene gireceğiz. Basın mensuplarımıza da belki üstü içine geçerler. Güzel bir poz verme, video çekme fırsatı.